Tutulur şimdi.
Tutulmaz, tutulmaz.
Sen sor. O cevap.
Evet Egenet T V izleyicileri, İzmir Kemeraltı'nda sokak röportajlarımız devam ediyor. Öyle bir toplu e, oturan arkadaşlara rastladım ki burada e, yıllardır birbirlerini görmeyen birkaç arkadaş e, bir araya gelmişler ve eski günleri yad ediyorlar. Hemen mikrofonu ablaya uzatıyorum. Bakalım neler söyleyecek. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Ee, gerçekten tevafuklara e, sahip bir arkadaşlığımız oldu. otuz sekiz sene sonra ben arkadaşımı buldum. Çok mutluyum. Çok da sevinçliyim. otuz sekiz sonra yine eski günleri yad ediyorum yani.
Süpersiniz. Sizin de duygularınızı alayım.
Canım arkadaşım, çok çok heyecanlıyım. Bugün hiç uyumadım arkadaşlarımızla buluşacağız diye. E kaç yıl geçti çocukluğumuz, her şeyimiz.
Evet.
Çok heyecanlı, çok mutluyum.
Süpersiniz. Hemen hanımefendi deyin.
Ben de çok mutluyum. Arkadaşımla buluştum. Almanya'da otuz sekiz senedir bir arada bu şey, büyüdük. Okumuştuk aynı okulda. Çok mutluyuz.
Ne kadar zamandır görüşmüyordunuz?
otuz sekiz senedir.
Ha, otuz sekiz senedir beraberiz deyince otuz sekiz yıldır görüşmüyordunuz.
He? Evet, evet. Onlar görüşmüyorduk. Onlar izine gelmişler. Yine tekrardan buluştuk yani burada. Çok mutluyuz.
Nasıl oldu da bu gerçekleşti?
Kardeşim e, telefonla e, ulaştı onlara.
Arkadaşım, arkadaşım
Aha.
Arkadaş Aysel arkadaşımın kızı Almanya'ya ziyarete gelmiş.
Hangi şehrine?
Dev Kamen'e.
Eyvallah.
Ben de Kamen'de geziyordum. Biz de Kamen'e ziyarete gelmiştik. Kızı tesadüfü dedi ki e, ben dedi Kamen'de dedi Gluckauschule arıyorum dedi. Okulunu dedi. Ben dedim ki kızım dedim o yerler yerinde yerler esmiş. Öyle bir okul yok dedim. Senin annen kim dedim. Benim annem dedi Yüksel dedi. Ondan sonra ben dedim belki tanırım anneni dedim. Kimlerden dedim. İsmini söyle, teyzelerin ismini aynen öyle söyleyince aa ben senin anneni tanıyorum.
Aysel Nursel Yüksel diyecek.
O, ay, anlatamam size.
Uçtun sevinçten.
Sevinçten ağladım. Çünkü çok arıyordum bu arkadaşımı. İzini kaybetmiştim. Böyle bir tevafukla buluşmamız benim için dünyaya bedel. Şimdi bir tane daha arkadaşımı arıyorum. Veda Varol'u arıyorum. İnşallah eğer Ege T V'ye bakarsa görür.
Egenet T V, Egenet.
Egenet T V'ye bakarsa benim bu e, anonsumu duyarsa kendisini size bildirsin.
Nerede yaşıyor?
Veda Varol Akşehir Ortaköy'de.
Ama annesi orada.
Annesi oradaymış. Şimdi o da elli yaşındadır yani.
Eyvallah.
Aynı sınıftaydık.
Eyvallah.
Şimdi bunlar ikisi.
Hemen hanımefendi diyeyim. Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben de ben de diyorum çok mutlu oldum.
Hemen sizin de duygularınızı alayım.
Üç kardeş, üç kardeşle beraber buluşabilme imkanımız oldu bugün. Yani aynı sevinci biz de paylaşıyoruz.
Çok çok.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun. Hemen şöyle geleceğim.
Teşekkür ederim. Arkadaşlarla Almanya'da çocukluğumuz bir arada geçti. otuz sekiz yıl sonra beraberiz. Çok mutluyum.
Maşallah.
Çok güzel bir gün oldu. Çok güzel bir gün oldu. Bizim için anlatılmaz.
Bu beraberlik ne zaman son bulacak? Ne zaman ayrılacaksınız?
Artık artık hiç ayrılmayacağız. Bunlar Almanya'ya gidecek, gelince yine görüşeceğiz inşallah.
Sonra yine telefonlarda görüşmeler olacak.
Tabii tabii telefonlarla görüşürüz. Aynen öyle.
Artık teknoloji canlı canlı da görür.
Canlı canlı da görüşürüz inşallah. Bırakmak yok artık.
Hepinize sağlıklar diliyorum. Hemen hanımefendi diyeyim. Merhaba.
Merhaba.
Yaklaşın biraz.
Merhaba. Ben de ben de çok mutlu oldum bu e, bu kadar seneden sonra görüştüğümüzde.
Sizin de duygularınızı alayım.
Ee, kaldığımız yer ufak bir köydü.
Kızlar şu anda Ege T V'ye çıkıyoruz.
Her oradan ayrılsak da her sene oraya gidip ziyaret ediyorduk. Küçüklüğümüz orada geçtiği için hep arkadaşları düşünürdük. Acaba onlar ne yapıyor, nerede? Kardeşimin şeyiyle beraber buluştuk yani vasıtasıyla.
Organizasyonu mu yaptı?
E, evet o yaptı. O yüzden çok mutluyuz.
Süpersiniz.
Çok sevinçliyiz.
Eyvallah. Ee, bu vesileyle bu e, anda ölümsüzleştirilmiş oldu.
Aynen.
Değil mi?
Sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Aynen.
Sağ olun.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Aynen.
Ege T V'ye teşekkür ediyoruz.
Ege T V'ye.
Egenet değil, Egenet.
Ege
Egenet.
Hepinize sağlıklar, mutluluklar, uzun ömürler diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun.